Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hatice. Bugün sizlerle robadan büzgülü elbise nasıl yapılır onu çalışıyoruz. Öncelikle elimizde olan kalıbımız, temel beden kalıbımız var ise onun üzerinde bir anlatma yapayım arkadaşlar size. Hazır olan kalıbımızın üzerinden hareket ederek robadan büzgülü istiyorsak eğer robanın neresinden istiyoruz onu düşünelim. Omuzdan beş altı santim aşağıda mı istiyoruz? Veya yakanın orta kısmından, göğsün ortasından, ayna kısmı dediğimiz yerden buradan mı istiyoruz? Yoksa göğsün tam üstünden, kol evinin birleştiği yerden mi istiyoruz? Nereden istiyorsak önce ona karar vereceğiz. Şimdi farz edelim biz omuzdan aşağıya ayna kısmında, robamızın orta kısmında istiyoruz. Omuzdan aşağıya on beş santimlik bir mesafe düşelim. Bu on beş santimi cetvelimizin düz kısmıyla, gönyemizle çizerek belirleyelim arkadaşlar. Çizgimizi belirledik. Kalemim çıkmadı sanırım. Evet arkadaşlar, kalemimi değiştirdim. Robamızı örneğin burada çizdik. Bu şekilde çizdik. Şimdi büzgüyü nasıl vereceğiz? Ona gelelim. Öncelikle robamızın şu kısmının kopyasını alacağız. Buradan çizdik ya. Çizdiğimiz yerden arkadaşlar robamıza, üst robamıza bir santim pay vererek robamızı kesiyoruz. Çizdiğim çizginin bir santim alt kısmına yerleştirerek robamın kopyasını alıyorum arkadaşlar. Şu şekilde kol evinden geçiyorum. Omuzdan ve yaka evinden ve ön orta kısımdan geçerek robamı belirledim arkadaşlar. Buraya da bu çizginin altından bir santim koyduğum için buna bir santim pay vermiş oldum. Yani şu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunu ne yapacağız? Keseceğiz.
Zaten kalıbımızın her yeri paylıydı. Kanalımdaki videolarda kırk dört beden kalıbım mevcut arkadaşlar. Bedeninize göre arzu ederseniz ona göre çalışabilirsiniz. Öncelikle hazır olan elinize mevcut kalıbınız üzerinden yola çıkıyoruz. Buralar her yer pa- paylı arkadaşlar. Kol evinin kısmını kesiyorum. Omuzu kesmiştim. Yaka kısmını da kestim. Şimdi buraya kumaş katı demek zorundayız. Ya da düğmeli patlı yapmak istiyorsanız buraya pay verebiliriz. Onu bu şekilde pay vererek katlamış oluruz. Burası da açık düğmeli olmuş olur. Buraya katlama payı vererek arkadaşlar. Şu anda ben kapalı yaptım. O yüzden kumaş katı diye yazıyorum. Yönünü belirliyorum. Keserken bu kısım alta bakacak arkadaşlar. Roba ve bir adet kumaş katına kumaşımıza yerleştirirken burası kumaş katlı tarafa gelecek arkadaşlar. Buraya kadar anlaşılmıştır umarım. Şimdi elbisemizin alt kısmına büzgüyü nasıl vereceğiz? Şimdi bu kısmı aldık arkadaşlar. Bu kısmı aldıktan sonra buradaki çizgiye de yukarıya doğru bir santim dikiş payı veriyorum. Ama kalıbımı kesmiyorum. Dikkat edin. Daha sonra yine kullanacağım. Şu şekilde katlayarak bir santim pay vermiş oldum. Burayı şu şekilde iğneleyebiliriz. Elbisemizin veya gömleğimizin, tuniğimizin fark etmez neye uyguluyorsak roba kısmının da payını verdik ve bitti arkadaşlar. Şimdi ön kısma, bu kısmına nasıl büzgü vereceğiz? Şimdi bu kısmına nasıl büzgü vereceğiz onu görelim. Şuradaki mesafemiz ne arkadaşlar? Önce ona bakalım. Burası yirmi iki santim. yirmi iki santime yüzde elli verecek olursak arkadaş on bir santim falan arkadaşlar pay vermemiz lazım. on santim, sekiz santim bile yeterli. Çok fazla olmasına da gerek yok arkadaşlar. on santim üzerinden, yüzde elli üzerinden varsayarak devam edelim arkadaşlar.
Kalıbımızı şöyle kenara alalım. Ve bu kısımda boş bir kağıda hemen on santimlik bir uzun bir kağıt üzerinde elbisemizin ön uzunluğu kadar, robadan eteğe kadar, nereye kadar ise oraya kadar ölçüsünü alıp on santimlik bir parça çıkartıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde çizerek kaç santim büzgü istediysek o genişlikte bir parça kağıt çıkartıyoruz. Bunu yapmak zorunda değiliz. Neden? Bu işlemi çünkü düz upuzun bir kağıt. İstediğimiz ölçü belli, on santim veya sekiz santim, ne kadar istediysek arkadaşlar onu kumaş üzerinden de verebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi kağıdımızı kestik. Elbisemizin boyunda robamızın tam ön kısmına şuraya getirerek arkadaşlar kağıdı iğneleyebiliriz. Veya kağıdı bantlayıp öyle de bırakabiliriz. Daha sonraki kesimlerinizde kullanmak istediğinizde burayı katlayarak yine eskiden olduğu gibi düz bir kalıp olarak da kullanabilirsiniz. Buradaki işlem elimizdeki olan kalıbı sonradan model uygulama işlemi olduğu için bu kağıdı zorunlu değilsiniz arkadaşlar. Kalıbımızı bu şekilde ekledikten sonra arkadaşlar, şimdi burası, bu kısım kumaş katlı olacak. Buraya kumaş katlı yazısını yazarak kumaşa yerleştirirken bu kısım katlı olan tarafa gelecek. Bu şekilde yerleştirmiş olacağız. Büzgüyü nasıl alacağız arkadaşlar? İsterseniz pili şeklinde de alabilirsiniz. Şu şekilde pili de yapabilirsiniz.
Pili de çalışabilirsiniz. Nereye kadar? Robamızın genişliği kadar. Robamızın genişliği kadar iki tane, üç tane pili çalışabiliriz arkadaşlar. Ama büzgü istediniz. Büzgü şuraya dikiş dikerken makinede öncelikle bir seyrek dikiş dikerek robamızın genişliğinde büzerek arkadaşlar robamızı getirip üzerine dikebiliriz. Ön robamız bu şekilde bitmiş oldu arkadaşlar. Diyelim ki siz bu işlemi yapmak istemediniz. Zaten uzun bir parça, önemli değil. Hemen bu kalıbınızı getiriyorsunuz. Robanızı ayırdıktan sonra hemen kumaşın kenarında şurada sekiz santimlik bir boşluk bırakarak bu dediğim işlemi yapıyorsunuz ve büzgü vermiş oluyorsunuz arkadaşlar. Sizin mantığınıza daha iyi oturması için bunu bu şekilde gösterdim arkadaşlar. Ön kalıp bu şekilde çıktı diyelim. Diyelim ki siz arkada da istediniz. Arka bedende de istediniz. Yine aynı şekilde arkadaşlar. Eğer arka bedende de istiyorsak omuzdan nerede istiyorsak orada işaretimizi alıyoruz. Örneğin arkadan on iki santim aşağıda olsun. Hemen on iki santimlik çizgimize cetvelimizin gönyeli kısmını koyarak çizdik arkadaşlar. Burası bizim büzgüyü istediğimiz yer. Buraya ne yapacağız? Pay vereceğiz bir santim. Hemen bir santimden katlayarak pay vermiş olduk arkadaşlar. Buraya da aynı şekilde pay verdik. Robasının kopyasını almamız gerekiyor. Kopyasını alırken çizdiğimiz çizginin bir santim aşağısından koyuyorum ki kağıdı robaya da pay vermiş olayım. Bu şekilde yerleştiriyorum. Çizgime bakıyorum. Çizgim burada. Hemen bir santim pay vererek çizgimin alt kısmından, robamın çizgisinin alt kısmından bir santim altından çizdim arkadaşlar. Geliyorum kol evine. Kol evinin kopyasını aldım.
Omuzun kopyasını aldım. Yaka evinin ve arka ortanın kopyasını aldım arkadaşlar. Az önce demiştim ki ön tarafa isterseniz düğmeli, isterseniz pay verebilirsiniz demiştim. Hem önde hem arkada robada büzgü istiyorsanız arkada da verebilirsiniz açıklığı. O zaman önü iptal edeceğiz. Bu arkaya, burası kumaş katlıydı arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Buraya üst üste binme payı, düğme payı vereceğiz. Arkanın açık olduğunu varsayarak. Üst üste binme payı bir buçuk santim. Bir buçukluk santimden arkadaşlar katlıyoruz. İçeriye kaç santim döndü katlama payı? Üç buçuk santim. Üç buçuk santim yeterli arkadaşlar. Bu da kat payı olduğunu düşünelim. Şimdi robamızı pay vererek kesmiştik. Buradan robamızın kopyasını alıyoruz. Robamızın kopyasını aldık. Şu kat yerinden burada düğme olduğunu düşünerek katladım. Tercih sizin. Nereden istiyorsanız oradan açık yapabilirsiniz. İsterseniz ön pat, isterseniz arka pat arkadaşlar. Ben arkadan olabileceğini düşünerek arkaya bu şekilde kumaş katı bedenin kumaş katı çizgisinden sonra bir buçuk santim üst üste binme payı, düğme payı verdim ve içe katlama payı. Bu tam katladığım yere çıt atıyorum. Buraya çıt atıyorum. İki tane kesiyorum. Arka iki adet. Eğer açık düşünürsek, düşünmüyorsak ana çizgiden kumaş katlı diye yazarak kumaş katlı kesiyoruz. Sadece yakadan giydiğinizi farz edin. Önden de arkadan da açık olmayınca ne yapacaksınız? Burayı da kumaş katlı çıkartacaksınız. Kalıbınız o zaman şu şekilde kesilmiş olacak. Ben burada bir size alternatif sunmak istedim. Düğmeli yapıp yapamayacağınızı belirtmek istiyorum. Nasıl isterseniz arkadaşlar o şekilde çalışabilirsiniz. Arka kalıbımızı bu şekilde çıkarttık. Şimdi ne yapıyoruz? Arka bedenin kopyasını aldık robanın. Burayı da ne yapıyoruz? Kesip atmayalım ki bu kalıbımızı daha, daha sonra da kullanabilelim. Bir santim üzerinden katladım ve iğneledim. Keserken bu şekilde keseceğim. Artık burayı düşünmüyorum. Bunu ayrı, bunu ayrı keseceğim. Çünkü neden? Buraya büzgü vereceğiz. Bunda da aynı şekilde arkadaşlar. Buraya da aynı önde yaptığımız işlem gibi ne kadar parça genişlik istiyorsak büzgü, ne kadar büzgü istiyorsak elbisemizin kalıbımızın boyunca yine dokuz santimlik on santimlik bir parçayı getirdim. Robanın başına koydum ve iğneliyorum. Dilerseniz yapıştırabilirsiniz. Az önce de söylediğim gibi kalıbım robası büzgülü kalsın diyorsanız yapıştırabilirsiniz. Ama hayır, ben başka modellerde de kullanacağım kalıbımı diyorsanız bunu kaldırıp içine not düşerek roba büzgü parçası falanca elbisemin işte rengini, modelini belirterek yeşil çiçekli elbisemin veya robası büzgülü elbisemin arka büzgü parçası diye buraya not düşerek bunu ileriki zamanlarda da keserseniz yine kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu çok e, kafa yoran bir şey değil. Büzgü istediğiniz zaman zaten robanız elinizde hazır. Hemen kumaşı katlayıp serdiğinizi düşünün buraya. Getirdiniz kalıbı. Şunu yok farz edelim. Bunu almadım farz ediyorum. Kalıbım böyle. Sadece robasını aldım. Kumaşımı serdim. Kumaşımın burası kumaş katlı. Getirdim. Kumaş katın tam ucuna yerleştirmiyorum. Şu şekilde tutuyorum arkadaşlar. Ne kadar büzgü istiyorum? sekiz santim. Kumaşımı ölçüyorum. sekiz santim. Burayı ölçüyorum. sekiz santim. Aşağıya kadar sekiz santimlik bir mesafe bırakarak kalıbımı da kumaşın üzerinde kenarlarından çizerek kesiyorum. Arkadaşlar roba işlemi bu kadar.
Sormak istediğiniz, kafanıza takılan herhangi bir soru varsa bana yorumlardan ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar size bıkmadan, usanmadan cevap vermek için buradayım. Her zaman sizin kafanıza takılan soruları bana iletmenizi bekliyorum. Yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Hoşça kalın. İyi günler.